İddia ediyorum şu anda dünyada Türkiye kadar uluslararası meselelere vakıf, uluslararası meseleleri çözücü bir tane dahi ülke yok. Biliyorsunuz ne oldu işte Trump ikinci kez başkan seçilmeden önce Ukrayna Savaşı'nı 48 saat içerisinde bitireceğini söyledi. Tekrar herkes onun Orta Doğu'ya barışı getirmesini bekliyordu. Peki sonra neler oldu? İşte zaten Gazze için bir yıldır savaşıyorlar tarzında bir açıklama yaptı. Ukrayna-Rusya arasında birçok görüşmeler gerçekleşti fakat kendisi artık baktı ki iş yokuşa sürülüyor, pes etti ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan yardım istedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a bakıyorsunuz yıllardır dünyadaki barış ve istikrar için o kadar çok mücadele ediyor ki dünya beşten büyüktür sözü artık dünyada bir slogan haline geldi. Daha adil bir dünya için tarzında işte başlıklı bir kitap yayınladı. Bu da çok dünyada konuşuldu. Yani yıllar içerisinde o kadar çok coğrafyaya barış ve istikrar getirdi ve o kadar meseleye müdahil oldu ki Azerbaycan ve Ermenistan barıştırıldı. Afrika'da Somali ve Etiyopya bir araya getirildi. Türkiye'de tekrar aynı şekilde Ruanda ve Kongo Demokratik Cumhuriyeti arasındaki anlaşmazlığın giderilmesi için arabuluculuk teklif edildi. Birleşik Arap Emirlikleri ve Sudan arasındaki anlaşmazlık için de keza Türkiye'nin adı ön plana çıkıyor. Bakıyorsunuz zaten şu anda en önemli gündem Ukraynalı ve Rus heyetlerin Türkiye'de bir araya gelmesi. 2022 yılından beri ilk defa doğrudan müzakereler gerçekleştiriyorlar iki ülke ve bu da Türkiye arabuluculuğunda oluyor. Ve aynı zamanda Antalya'da şu anda NATO Dışişleri Bakanları toplantısı var ve NATO Genel Sekreteri şunu söyledi. Türkiye çok önemli bir rol oynuyor. Türkiye'nin bir araya getirici rolünü her gün görüyoruz. Bunlar gerçekten de göğsümüzü kabartan meseleler. Hindistan ve Pakistan arasında bir gerilim yaşandı. Pakistan Başbakanı sosyal medya hesabından Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Türk milletine teşekkür etti. Yine bakıyorsunuz Gazze meselesinde de aktif rol oynuyoruz. ABD doğrudan Hamas'la görüştükten sonra ne oldu? Hamas, Katar'a, Mısır'a ve Türkiye'ye teşekkür etti. Suriye için tekrar Cumhurbaşkanı Erdoğan devreye girdi. Suriye'ye yönelik ABD'nin uyguladığı yaptırımlar kaldırıldı ve zaten Trump da Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan sonra, Erdoğan'la görüştükten sonra bu kararı aldığını söyledi. Yani dünyada artık etkilemediğimiz, çözmediğimiz bir mesele kalmadı. Bunu Trump bile başaramıyor. Demin de söylediğim gibi Gazze meselesinde olsun, Ukrayna, Rusya arasındaki savaş meselesinde olsun, Trump bir noktadan sonra siyasetine tıkanıp kaldığını görünce Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan destek istedi. Bütün bu meseleler karşısında gerçekten gurur duyuyoruz ve dünya basında artık Türkiye'nin zaten merkez bir ülke olduğunun altını çiziyor. Ben bugün Radio France International'in yayınladığı bir yazıyı okuduktan sonra hakikaten gurur duydum. Şöyle söylüyor: Sizlere okumak istiyorum. Türkiye'nin rolünü anlamak için haritaya bakmak yeterli. Bu çok gurur verici bir yazı. Sizlere bunu aktarıyorum. Bu tutumu anlamak için önce coğrafyaya bakmak gerekir. Bu tutumu derken Ukrayna ve Rusya arasındaki arabuluculuktan bahsediyor. Türkiye batıda Avrupa, kuzeyde Karadeniz, güneyde ise Orta Doğu arasında bir jeopolitik kavşakta yer alıyor. Osmanlı İmparatorluğu'nun mirasçısı olan Türkiye hem ekonomik hem askeri bir güç, NATO üyesi ve AB'ye aday bir ülke. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın aslında yeni olmayan bir vizyonu var. Türkiye hem tarihi hem coğrafi zorunluluklar nedeniyle özellikle krizlerle dolu kendi bölgesinde ama aynı zamanda küresel ölçekte merkez ülke rolünü üstlenmek durumunda. Bu soğuk savaş sonrası ortaya çıkan çok kutuplu dünyada hem etkisini artırmak hem de bölgesindeki krizlerin Türkiye üzerindeki olumsuz etkilerini sınırlamak adına yürütülen bir strateji. Yani artık Fransız basını bile bizim merkez ülke olduğumuzu kabul etmiş durumda ve yazının da zaten son cümlesi şöyle: Türkiye'nin bu girişimlerinin hepsi sonuç vermese de, girişimler derken işte ülkelerin arasındaki anlaşmazlıkların çözümlenmesinden bahsediyor. Her zaman bu sonuç vermeyebiliyor. Fakat buna rağmen son yıllarda uluslararası sahnede ne kadar ağırlık kazandığını ve nasıl bir rol oynamayı hedeflediğini açık biçimde gösteriyor. Yani artık Türkiye dış basında da merkez ülke olarak kabul edilmiş durumda. Cumhurbaşkanı Erdoğan sıkça jeopolitik denklemdeki ana aktör olarak aktarılıyor. Bütün bu başarılarımız bizleri gururlandırıyor fakat muhalefetten bütün bu gelişmeler karşısında hiç ses çıkmaması, hatta bunların hala eleştirilmesi gerçekten de çok acayip ve çok üzücü. Çünkü demin de söylediğim gibi yabancılar bile artık, hatta Yunan basını bile Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu başarılarını takdir ediyor ve Türkiye'nin lider konumunu çokça dile getiriyor. Benim bu konu hakkında söylemek istediklerim bunlar. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka yayında görüşmek üzere diyorum. Sağlıcakla ve sevgiyle kalın.